Hocalara, üstadlara, ustalara, aşıklara, ahilere derin bir saygı ve sevgi vardır.
Körfez Belediyesi aşık kültürünün önemli isimlerinden olan Aşık Mevlüt İhsani için anma gecesi düzenledi.
Anayı, garibim anayı.
İşte yaşıyor ya bugün o aramızda o Mevlüt İhsan'ı geldi.
Tütün Çiftlik Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinliğe Kocaeli Üniversitesi Genel Sekreteri Doçent Doktor Mustafa Eren, Körfez Belediye Başkan Yardımcıları Osman Yurt ve İbrahim Çırpan, Başkan Şener Söğüt, eşi Hatice Söğüt, C H P İlçe Başkanı Bülent Yıldız, Demokrat Parti İlçe Başkanı Veli Yıldız, kurum müdürleri, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Doçent Doktor Oğuzhan Aydın'ın moderatörlüğünde gerçekleştirilen anma gecesinin onur konukları ise Aşık Mevlüt İhsani'nin kızları oldu. Gecede Aşık Nuri Çırağı, Aşık Erol Ergani, Aşık İhsan Yavuzer ve Aşık Mustafa Aydın, Mevlüt İhsani'nin eserlerini seslendirdi.
Ettim bileği, ben parkacı aldım sen de küreği. Karşı yamaç.